Yani Tanrı'yı görebildiğim yerdir, onu söyleyeyim. Sadece bir çayla.
Selam söyle.
Hani alkol, sadece bir çayla.
Selam söyle.
Hani alkol.
Manken oyuncu Aysun Kayacı canlı yayında fena bir pot kırdı.
Yani Tanrı'yı görebildiğim yerdir, onu söyleyeyim. Sadece bir çayla.
Selam söyle.
Hani alkol malkol falan değil. <laughs> Sadece bir çayla. Keşke sahneyi geri alabilsek.
O ana geri döneceğiz. Birkaç dakika öncesine bakalım.
Hayır şimdi yapamaz dedin. Bir dakika.
Öyle düşünmemeliyiz diyorum.
Hayır. Çayla, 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 çayla me.
Konuk Ata Demirer olunca espriler havada uçuştu.
Siz böyle kadınlara bakarken ince olsun, daha daha ince olsun, daha daha ince olsun, daha da...
Öyle sapık bir durumum yok yani kadınlara bakarken.
Yok.
Yani sokağa çıkıp da böyle daha incesi yok mu lan? Hani öyle yani pardon İngiliz anahtarı gibi 16, 17, 17'si yok mu 18'i diye.
Tombul komik adam yine gülmekten kırıp geçiriyordu herkesi.
Böyle erkekler çok mu Aysun? İnce kadınlar daha makbul değil mi?
Ne erkeği ya?
Uyan uyan. Uyan Çiğdem Anad.
Çiğdem hepsi bir oyundu.
Müjde Ar da her zaman olduğu gibi formundaydı.
Ben ortaokulda ve lisede dayak yedim iki defa öğretmen taklidi yapmaktan. Bir biyoloji öğretmenimiz vardı Nezihe Hanım, böyle geriden geriden şöyle yürürdü.
Komedyen Ata Demirer bir süre sonra dalış merakından bahsetti.
Böyle portakal rengi Blue Marine paletlerim vardı. Ağzın da içinde bir nefes alıyorsun.
7 yaşından bu yana daldığını söyleyen Demirer su altında büyülendiğini şu sözlerle ifade ediyordu.
Denizin içine ilk baktığım an bu ne ya dedim yani. Öyle demişim büyük olasılık. Benim için müthiş bir aşktı.
Dünya orası.
İşte tam da bu sırada manken Aysun Kayacı girdi devreye ve o kritik hatayı yaptı.
Yani Tanrı'yı görebildiğim yerdir, onu söyleyeyim. Yani geceliğin bir koyda saat 2'de 3'te sadece bir çayla, hani çayla, hani alkol malkol falan değil.
Selam söyle. Selam söyle.
Sadece bir çayla. <laughs> Sadece bir çayla. Keşke sahneyi geri alabilsek.
Ata Demirer durumu espriyle toparlamaya çalıştı.
Sadece bir çayla.
Selam söyle.
Hani alkol malkol falan değil. Sadece bir çayla. <laughs> Sadece bir çayla. Keşke sahneyi geri alabilsek.
Ama geri dönüş mümkün değildi.
Çayla.
Selam söyle.
Hani çayla.
Selam söyle.
Hani
Aysun Kayacı yanlışını fark ettiğinde çok geç olmuştu.
Talihsizlik oldu.
sadece bir çayla. Sadece bir çayla. <laughs> Çayla, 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 çayla me.
Canlı yayında bin düşünüp bir konuşmak gerektiği bir kez daha tescil edilmişti böylece.
Şey yapıyor mesela. Çayla.
Selam söyle.
Hani çayla.
Selam söyle.
Hani.